Neredeyiz? Müthiş bir rüzgar var. Vlog çekelim dedik de. Neredeyiz? Birazcık da anı yaşayalım. Herkese selam dostlar. Selamünaleyküm diyelim. Bir giriş yapalım. Bu benim ilk vlog denemem olacak. Bir heyecanla, bir gazla Karadeniz turuna çıkalım deyip yola düştük. Yoldayken aklıma geldi. Vlog mu çeksek acaba diye. İlk başta Reels videoları çekmek için kamerayı açmıştım ama sonradan baktım uzun uzadıya video oldu. Yapsak mı acaba diye düşünürken geçtik başına. Bakalım ne olacak. İlk videolar birazcık amatörce olabilir. Sona doğru ben de çekmeye alıştıkça birazcık keyiflenmeye başladı. İnşallah beğenirsiniz. Keyifli seyirler. Rotaya ilk olarak Amasya'da başladık. Gece çıktık yola. Karadeniz turumuzda dinlenerek başlarız diyerekten sabaha karşı Amasya'daydık. İlk olarak şehrin girişinde bulunan Ferhat'la Şirin Müzesi'ne uğradık. Anlatılan odur ki Ferhat annesinden Şirin'i ister. Annesi de Ferhat'a Şirin'i verebilmesi için bir şart koşar. Şart da şu: şehre su kanalı açıp su getirmek. Ferhat da Şirin'in aşkıyla gördüğünüz bu dağ taşı delerekten şehre su kanalı açar, suyu getirir. Ancak annesi yine de Ferhat'a Şirin'i vermez. Sonrasında bin dört yüz seksen beş yılında Osmanlı Sultanı ikinci. Bayezid'in talimatıyla Amasya Sancakbeyi Şehzade Ahmet tarafından yaptırılan ikinci. Bayezid Külliyesi'ne uğradık. Külliye içerisinde cami, medrese, imarethane, türbe, şadırvan gibi yapılar bulunuyor. Külliye içerisinde caminin hemen yan tarafında bulunan minyatür Amasya Müzesi'ne girmiştik. Burası Amasya'nın yaklaşık yüz yıl önceki halini bire yüz elli ölçeğinde küçültülerek maketlerle anlatan bir yer. Burada bir beş dakikalık simülasyon yapmışlar. Amasya'nın yirmi dört saatini gösteren, gecesini, gündüzünü, sabahını, akşamını gösteren simülasyon yapmışlar. İşte ışıklar kararıyor, gece başlıyor, sabah ezanı, akşam yatsı ezanı. Külliyenin önündeki yoldan hemen karşıya geçtiğinizde Yeşilırmak'ı görüyorsunuz. Yeşilırmak'ın karşı tarafında Yalıboyu evleri bulunuyor. Yalıboyu evlerinin hemen üstünde Kral Mezarları, bunun da en üstünde Amasya Kalesi bulunuyor. Biz de Amasya Kalesi'ne ve Kral Mezarlarına çıkmadık ama Yalıboyu evleri tarafına geçip Yeşilırmak'ın kenarında kahvaltı yap, yemek yiyeceğiniz yerler mevcut orada. Ayrıca Yalıboyu evleri tarafında Amasya'nın çeşitli ürünlerini ve hediyelik eşyalarını satan bir sokak bulunuyor. Gezebileceğiniz yer orada zaten. Güne şu şekilde uyandık.
Sabah biraz yorgunluktan gözlerim şiş, uyku sersemi. Bugün hazırlanıp Ordu yolculuğumuz başlayacak. Ordu'ya da sırasıyla Perşembe Yaylası, Yason Burnu eşyalarımızı otele yerleştirip otelin dibinde teleferik istasyonu varmış. Boztepe'ye teleferikle çıkıp Boztepe'yi gezmek istiyoruz. Bakalım yolculuğumuz bu şekilde başlayacak. Amasya'dan yola çıkıp doğrudan Perşembe Yaylası'na geldik. Burada gördüğünüz gibi taşlarımdan da anlaşıldığı gibi müthiş bir rüzgar var. Sesim rüzgardan duyuluyor mu bilmiyorum ama Aybastı Yaylası diye geçiyor. Mendereslerin var. Çok güzel. Görüntü mevcut. Hava on yedi on sekiz derece. Şöyle gölü var. Neredeyiz? Yason Burnu'ndayız. Perşembe Yaylası'ndan inip Yason Burnu'na geldik. İşte gördüğünüz gibi burada da deniz feneri var. Şurada da Yason Kilisesi var.
Biliyor.
<laughs> Gece gece. Akşam akşam pardon. Martı avı. Neredeymiş göster bakayım. <laughs> Martı'ya bineceğiz diye. Bir saattir dolaşıyoruz.
Trabzon'da ilk günümüz. Ordu'dan sabah sekiz buçuk dokuz gibi kalkıp geldik. Adımımızı attık. İlk durak Trabzon Ayasofya Camii. Öncesinde kilise olarak kullanılan ancak İstanbul'un fethi gibi bin dört yüz altmış birde Fatih Sultan Mehmet'in fethettikten sonra fethin sembolü olarak camiye çevirdiği kilise günümüzde de Ayasofya Camii olarak kullanılıyor. Hemen solunda şöyle bahsedeyim, bin dört yüz yirmi yedi yılında inşa edilmiş Çan Kulesi olarak ancak fetihten sonra burası da minare olarak çevrilmiş. Şöyle denize bakan çok güzel bir bahçesi var. Burası da cami olarak kullanılan yere girişin kapısı. Zaten kapının üzerinde de yazıyor. Şöyle denizin kenarında çok güzel bir yer. Yani Trabzon'a geldiğinizde mutlaka buraya uğramanızı tavsiye ederim. Böyle manastırına geldik. Giriş kapısı şu şekilde. Şöyle ring araçları var. Şu an yetmiş lira. Gidiş dönüş kişi başı. Ayasofya'dan çıkıp Sümela Manastırı'na geldik. Girişi burada. Şuradan müze kart alabiliyorsunuz. Manzara efsane.
Ring aracıyla yukarı çıktıktan sonra yukarıda bizi bırakıyorlar. Böyle bir yoldan geliyorsunuz. Dik bir merdivenden sonra içeriye girdik. Yine bir dik bir merdivenle aşağıya doğru ineceğiz. Zamanında burası manastır olduğu için mutfağı, tuvaleti, kütüphanesi, her şeyle birlikte. Etrafta farklı farklı odalar var. Burada ateş mi yanıyor? Hamammış mesela burası. Zamanın küveti. Genel itibariyle bu şekilde. Oda oda, rahip odası, kütüphane, mutfak, işte bir sürü hamam, birçok şey var. Yani tek tek hepsini gezebilirsiniz. Hepsi birbirine benziyor ama hepsine de girip bakmanızı tavsiye ederim. Sabah Trabzon merkezde kahvaltımızı yaptıktan sonra yola çıktık. Şu an yoldayız. Yaklaşık bir kırk dakika daha yolumuz var. Yol bu şekilde.
Uzungöl'e geldik. Birazcık yukarıya çıkıp manzarayı seyredebilmek için bir evin balkonundan rica ettik teyzenin birisinden. Bu şekilde evin çok güzel manzarası var. Evleri iki katlı. Üst kattaki manzarayı düşünemiyorum. Gerçekten süper.
Bu.
Uzungöl'e geldiğinizde gez gez bitiremezsiniz. Yani büyük bir yer zaten. İşte seyir terasına çıkarsınız, kenarında dolaşırsınız. Alışveriş yapacağınız, hediyelik eşya alacağınız yerler de çok. Burada rahat bir dört beş saatiniz geçebilir. Gezelim diye Trabzon meydana geldik. Otopark bulana kadar canımız çıktı. Aşırı sıcak, aşırı nem var daha doğrusu sıcaktan ziyade. Limonatayla geçiştiriyoruz artık. Arabayı Ganita sahil otoparkına bırakmıştık. Buradan yukarı bir sekiz yüz dokuz yüz metre meydana yürüdükten sonra işte biraz meydana dolaşıp uzun sokak, sonra burada peynir, kuru fasulye, buranın meşhur ürünlerini satan Moloz'a indik. Sıcak yine yordu. Aşırı nem var. Şu an arabanın yanına doğru gidiyorum. Kenardan kenardan, sahil kenarından. Çok da güzel manzarası var.
Neredeyiz? Ayder'e geldik. Arkamda gördüğünüz gibi Ayder Yaylası. Karşımda hemen bir tane şelale. Önünde cam teras. Yukarıda hala daha karlar var. Şuradan şuradaki beyazlıkları görebilirsiniz. Oksijen çarptı. Felaket. Kaçkar Dağı Milli Parkı diye geçiyor zaten. Girişte Kaçkar Dağı Milli Parkı diye bir e, ücret ödedik. Milli Park'a giriş ücreti diye. E, oradan sonrası işte bir dört kilometre çok güzel asfalt yol var. Yani yaylaya çıkabilmek için hala da aşağıda yol yapım çalışması sürüyor. Yani bu yaylaya e, şehirleşmiş falan dediler ama yani hala da gelinip görünecek bir yer. Valla şurada iki adım yürüdüm, oksijen çarptı. Felaket bir yer. Etraf gerçekten her yer uzun uzun ağaçlarla dolu. Her taraf yemyeşil. Yani bir tane kahverengi, bir tane gri bir yer yok. Çok güzel. Yani şurada gördüğünüz gibi küçük küçük terasçıklar yapmışlar. Bütün her yeri görebiliyorsunuz. Buradan Ayder'i, yaylayı da görebilirsiniz. Şurada yine küçük bir teras var. Ayder yazılı. Şimdi oraya gideceğim. Yaylanın içinde, çimenlikte birazcık oturduk. Etrafı seyrettik. Valla dağların üzeri süper, zirveler gitgide sisle doluyor. Yağmur gösteriyor ama bakalım biz buradayken yağmur yağacak. Karadeniz'in ilk yağmurunu görecek miyiz acaba? Valla şu an tam istediğim havalara geldik. Sis çökmeye başladı. Harika oldu. Yani güneş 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 nereye kadar? Yandık ya kaç gündür. Valla sis güzel çöktü. Harika. Daha da çökmeye başlıyor. Zaten bugün yağmur gözüküyordu. Bayağı yağmur gözüküyordu. yüzde elli falan. Rüzgar başladı. Perşembe Yaylası'nda da böyleydi. Yavaştan döneceğiz artık. Normalde bugün Rize'de kalacaktık ama beklemeyelim dedik. Bir an önce eve varıp dinlenelim istedik. Yolumuz biraz uzun, on altı saat, on yedi saat dinlene dinlene belki o yirmi saat bulur da. Ya nasip artık. Yola çıkalım. Denizde görüşürüz herkesle. Riv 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 riv. Rivin sonuna geldik. Artık dönüş yolu.